Merhaba arkadaşlar. Bugün köpeklere biz genelde yani %90 oranında çiğ besleme yapıyoruz. Kesimhaneden insanların yemediği, ineklerden çıkan bütün her şey bize gelir. Biz onları köpeklere yediririz. Ama haftada bir, 10 günde bir de böyle hem hayvanlara değişiklik olsun hem farklı vitaminler alsınlar vesaire diye yal yapıyoruz. Ama bizim yalımız farklı. Yani bizim yalımızın içinde bir kazanda yal kaynatıyoruz, bir kazanda pirinç, yeşil mercimek, işte kemik suyu, mama vesaire bunları harmanlayıp veriyoruz. Bugün onu yapacağız. Onu da size göstereceğiz. Ateşi yakarak başlayalım. Arkadaşlar şimdi onu ekleyeceğiz. Topaklanmasın, kıvamı güzel olsun diye de karıştıra karıştıra kaynatacağız. Şimdi bu un normalde yal unu sadece arpa unu olur. Biz içine biraz da mısır unu karıştırdık. Mısır yağlı bir madde olduğu için yani daha iyi kilo almalarına vesaire daha güzel oluyor. Şimdi unu ekleyeceğim. Şimdi bunun üstüne tavuk suyu ekleyeceğim. Bunu da normalde burada kaynatıyorduk da akşamdan evde hazırladık. Sabah erken yapalım diye. İçinde biraz tavuk da var. Nohut da var içinde.
Arkadaşlar bu da ilikli kemik suyu. Normalde onu da burada kaynatırız. Ama hazır aldık. Fazla zamanımız yok hani yedirip gidelim diye. Bunu da ekleyeceğim yalın içine. Şimdi bu diğer kazanda yeşil mercimek. Bunun protein oranı vesaire çok yüksek. Biz veriyoruz köpeklere. Pirinç. Bu da bildiğiniz makarna. Bunlar beraber olacak. Olduktan sonra biraz bundan, biraz ondan üstüne mama verip köpeklerimize yedireceğiz.
Arkadaşlar havuç ve patates de ekleyeceğiz. Kıvamına göre makarna, un ne ekleyebiliriz.
Arkadaşlar şimdi köpekler bahar ayı olduğu için kışlık tüylerini atıp yazlık tüylerini çıkarıyorlar. Bakın dökülüyor. Ama ben bunların kendi tarağı vardı, onu kaybetmişiz. Bununla yapacağım. Şimdi biraz hem hayvanlar rahatlar, hoşuna gider. Hem de tüylerini rahat atar, çabuk atar. Daha iyi toparlar. Köpek tüyünü dizdikten sonra daha iyi kilo alır. Dişi ise kızana gelir. Kendine bakar ondan sonra. Bakın.
Arkadaşlar Matador da yeni yeni tüye giriyor. Güneş bunların tüyünü yakıyor böyle. Rengi böyle değişiyor. Aslında bu kışın parlak siyah oluyor yani bakımı da iyi olduğu zaman. Bu fazla daha atmamış tüylerini ama gene bunu da yapayım. Matador biraz sıkıntılı bir köpek. Çok uğraşmıyoruz bununla yani, böyle ufaktan yapıp geçeceğim bunu. Fazla şakaya uğraşmaya gelmez. Ne yapacağı belli olmuyor yani. Tamam, bu zaten fazla girmemiş tüy. Arkadaşlar Sibirya kurtları da aynı. Hatta bunlar daha çok tüy atıyor. Daha tüyleri yoğun.
Arkadaşlar marla sikkesini kırmış. Kaynağından kopmuş. Sürekli vurduğu için zincire. Şimdi onu oraya aldık geçici olarak. Kaynağını yapacağız ve tekrar yerine çakacağız. Tamamdır arkadaşlar, şimdi yerine çakabiliriz.
Arkadaşlar kaynadı, bakın kıvamını görebilirsiniz. Ne cıvık ne de katı. Biz böyle veriyoruz. Böyle çok güzel yiyorlar. Bakın böyle karıştıra karıştıra pişirdiğiniz zaman çok güzel bir kıvamı oluyor. Orada da diğer malzemeler olmak üzere. Sonra biraz soğuduktan sonra vereceğiz köpeklere.
Arkadaşlar şimdi yalları soğudu. Şimdi vereceğiz. Hayvanlar afiyetle yiyecek. Mia'nın yavruları var arkadaşlar içeride. Onların da şimdi bugün ilk iç parazitlerine başladık. İlk parazite kontil şurup kullanıyoruz. Bugün ilk defa yaptık.
Arkadaşlar sabahki öğünümüzü yalla baktık. Akşam da çiğ et beslemesi yapacağız. Haricinde zincirlerini ve tasmalarının tamirlerini yaptık. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Destek olup abone olup yorum yapmayı da unutmayınız. Hoşça kalın.